Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği esnafın gerçeğini sunar.
Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin hazırlayıp sunduğu Bir Esnafın Gerçeği programına daha hoş geldiniz. Bu hafta Turunçova'dayız. Turunçova'nın tarihi e, eseri olarak dediğimiz Limra'da e, eski amfiteyatro, tarihi amfiteyatronun önündeyiz ve bugün Turunçova esnaflarını ziyaret edeceğiz. Yanımızda Turuncu Esnaf ve Turunçova Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız Sayın Mustafa Erbaş ve Fatih Bey e, bize katıldılar bugün. Beraber esnafları gezeceğiz. Başkanım nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun başkanım. Ee, uzun zaman oldu Turunçova'ya gelmeyeli. Ee, biz de dedik ki bugün Antalya'da hava daha güzel, değerlendirelim, e, güzel şirin beldemize gelelim dedik. Turunçova nasıl?
Sağ olun, ayağına sağlık diyelim önceden. Turuncu güzel gayet. Kendi yanından kendi kavruluyoruz. Esnafımız iyiyiz. Diyaloglarımız güzel gayet. Fazla bir sıkıntımız yok esnaf olarak. Son zamanlarda biraz esnaf arkadaşlarımız Bağkur'dan fazla şey yaptı. beş yüz dört yüz elli alın, beş yüz elli veriyoruz dediler. Ama tabii yapacak bir şeyimiz yok.
Devam ediyor bu kadar mücadeleye rağmen esnaf, değil mi?
Aynen devam. Evet evet bizim esnafımız gayet mücadele devam eder. Aza kanaat eden bir kişileriz genel olarak. Devletimiz, milletimize karşı devamlı saygılıyızdır yani.
Evet, hizmetler devam ediyor. Esnaflar ne kadar zor durumda olursa olsun mutlaka işini yapacak, bildiği işini yapacak mutlaka, değil mi?
Tabi mutlaka bildi, tabi mutlaka evet doğru bildiğin şey yapacak.
Nasıl peki esnaflarda iş yeri açma kapama burada azalma oldu mu iş yeri kapatanlar bilhassa?
Turuncu'da fazla azalma olmadı. Gayet güzel kendi tamamı. Zaten sadece bizim esnafımız, esnafın dükkanı değil de yan gelirleri olduğu için biraz ayakta durmaya çalışıyor yani. Genelde her, her esnafın serası var veya bahçesi var.
Değil mi?
Yani Genelde iki meslek yapıyor sayılır.
Tabii özellikle Turunçova, Finike, Hasyurt, Kumluca, Narenciye işiyle daha çok ilgilendiği için ve buranın kendi halkı olduğu için esnaflar yan gelirlerle değil mi dükkanlarına destek sağlıyorlar.
Evet genelde.
Peki bu sene nasıldı?
Aynen öyle.
Yani adı üstünde Turunçova, Turunçgiller, e, burası merkezi Antalya'nın ve
Bu sene port, portakalımız para etmiyor zaten şu anda elli kuruş bahçelerde. Narımız da para etmiyor. Depoları çürüyor. Biraz zararımız var yani turuncu olarak.
nedeni alım gücü olabilir mi başkanım? Yani
Daha evvel Rusya alıyordu. Rusya biraz bağlantı var yaptı Rusya.
değil mi?
Evet var.
Onunla alakalı var biraz.
Ha, tabii mutlaka.
Tabii, e, tabii e, günümüzdeki olan bazı şartlar, bazı değişiklikler, ilişkiler e, bu da esnafa yansıyor.
Mutlaka yansıyor tabii.
Peki Bağkur konusunda fazla ödemek yani biraz zor olmayacak mı esnaf için?
Esnafımızın durumu çok zor şu anda. Mesela Bağkur altı yüz lira, sigorta yedi yüz lira falan geçiyor. Biraz zor. Bunu bir şeyler yapmamız lazım ama bilmiyorum. Üst başkanlarımız, birlik başkanlarımız tabii gereken yapması lazım. Ama devletin yaptığına fazla bir şey diyecek şeyimiz yok. Devletin işi de kolay değil.
Tabii, tabii. Kolay değil çünkü çok zor. Evet, yanımızda Fatih Bey de var. Başkanım e, tabii ki Bağkur'la alakalı e, söyledikleri zor, yani esnaf için hakikaten zor kararlar ama bunun herhalde üstesinden gelecekler.
Valla ben de aynı başkanım dediği gibi e, Bağkur biraz fazlalaştı yani bayağı, bayağı fazlalaştı. Artık bilmiyorum.
Bu yeni çıkan torba yasada e, sosyal güvenlik primi yüzde on emeklilerde, Bağkur emeklilerinde azaldı. E, bunun biraz faydası olacak ama değil mi Bağkur emeklilerine?
Emeklilere muhakkak olacak. Ama çalışanlar <laughs> zor durumda şu anda.
Değil mi? Aslında şöyle bir şey.
Çalışan çalışan Bağkurlar, yatıran Bağkurlar şu an zor durumda yani. dört yüz otuz yatırıyorduk, beş yüz elli oldu.
Değil mi? O da
Ya oran, orantısız orantısız bir zam oldu. Artık buna ileriki zamanlarda artık.
bir çare düşünürler. Tabii bir cepten alıp bir cebe koymak gibi bir şey oluyor ama yine bu insanlarımıza hizmet için e, esnaflarımız ayakta durmaya çalışıyorlar.
Tabii şu anda biraz faizsiz mesela devlet esnaf kredi oluyor, para veriyor. Güzel bir şey. Her esnaf otuz milyar kadar paralı bir bütçe döner sermaye olarak kullanıyor. İlla makine diye bir şey yok. O da esnafı biraz rahatlatacak.
Değil mi? En azından esnaf.
Evet.
Bir de e, şu anda biliyorsunuz doğal afetler oldu. Civar e, beldelerimizde değil mi?
Dem Demre'miz, Demre'de oldu.
Demre'mizde e, mutlaka e, devletimiz bunlara da destek çıkacaktır.
Evet.
Burada peki bir şey oldu mu?
Burada olmadı bir şey olmadı.
Olmadı mı? Don falan yaşadılar mı?
Portakal'da biraz oldu, don oldu. Ama don, don buranın portakalı genelde sigorta yapıyor.
Oldu değil mi?
Pek zararımız olmuyor fazla. Ama Demre sigorta olmuyor.
Olmuyor fazla.
Serada genelde kira sistem oluyor. Ve sigortadan bir şeye faydalanamıyorlar.
O yüzden faydalanamıyorlar değil mi?
Evet. Ya don burada yüzde on oldu.
Peki,
Etkilemez yani, çok fazla bir şey etkilemedi.
değil mi? Yine burada e, portakalın merkezi, e, narenciyenin merkezi ve aynı zamanda tarihi bir eserin yanındayız.
Çok fazla bir şey etkilemedi.
Peki e, burası hakkında bilginiz var mı Fatih Bey? Burası çok eski yıllardan e, gelen değil mi?
Ama burada yaş burada yaşıyoruz ama yani özellikle buraya gelip bir gezme olanağımız olmadı yani.
Değil mi?
Hep buradan gelip geçerken burayı şey yapıyoruz.
Çocukluğumda, ilkokul zamanında, ortaokul zamanında geziye gelmiştik buraya. Detaylı o şekilde incelendik. Başka bir incelememiz olmadı. Yani öyle bir gezme amaçlı bir turumuz olmadı hiç buraya.
Olmaz tabii ki yanınızın yanınızda olduğu için
Aynen öyle.
Hep öyledir ya, yakın mesela deniz, mesela şimdi denizde, burada deniz burnumuzun dibinde, senede üç sefer denize giriyoruz, dört sefer denize giriyoruz.
tarih yakın, evet, uzak gelir.
İnsanlar daha nereden gelip, uzaklardan gelip burada on on beş gün kamp yapıp gidiyorlar.
Değil mi?
Ya biz de onlar gibi uzaklarda olsaydık biz de gelirdik deniz kenarına bir yere on on beş gün kamp yapmaya.
İşte bu <laughs> bunu, bunu biz bile farkında değiliz.
O zaman istekli olurduk yani. Ama şimdi a- aynen insan kıymetini bilmiyor.
Bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz başkanım? İş güç diyorsunuz. Bu kadar varken diyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Zor.
Zor tabii. Ben mesela yetmiş yılında sanayiye girdim. Daha yaşım elli beş oldu, hala sanayide devam ediyor, çalışıyoruz.
Değil mi?
İşte devam.
Mücadeleye devam.
Aynen öyle, evet, devam.
Evet, e, bugün Turunçova'dayız. Turunçova'da esnaflarımızla birlikte görüşeceğiz. E, tabii e, bunun yanında da elimizden geldiğince Turunçova'nın görüntülerini almaya çalışacağız. Evet, dediğim gibi Turunçova'dayız. Ben e, gelmişken Limra hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Tabii e, benim belki buraya ikinci, üçüncü gelişim ama ta- çok da fazla bir bilgim yok. E, Limra, Limra'nın Likya dilindeki Zemuri, büyük olasılıkla Hititçe olan Zumari'den türemiştir. Bu isim milattan önce iki binli yıllara ait olan metinlerde geçse de Limra'da bu döneme ait bir kültür katmanına henüz rastlanmadı. Kazılarda ele geçen en eski buluntular milattan önce yedinci yüzyıla ait olan seramiklerdir. Kentin batı bölgesinin kuzey alanlarında bulunan konut kalıntıları en azından milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren bir yerleşimin olduğunu kanıtlar. Limra ilk parlak dönemini bir derebey olan Perikle zamanında milattan önce dördüncü yüzyılda yaşar. Yaklaşık olarak milattan önce üç yüz seksen üç yüz altmış yıllarında hüküm süren Perikle kenti bir yönetim merkezine dönüştürür. Geniş çaplı bir yapı programı çerçevesinde inşa edilen Akropol'deki geniş savunma halkası, yamaçtaki evler ve kenti çevreleyen beş mezarlıkta yer alan yaklaşık dört yüz mezar bu döneme tarihlenir. Şimdi e, Limra burada eski bir kentmiş ve e, bulunduğumuz yerde e, tarihi bir e, tiyatro, amfiteyatro ve burada mezarlar varmış ve dağın eteklerinde yerleşim alanları e, konuşlanmış ve burada resmen Limra adında bir kent yaşıyormuş. Burada Turunçova'nın tarihi yönden ne kadar değerli olduğunun kanıtıdır.